Suriye'de son 13 yılda çok şey değişti. Ülkede uzun süre direnç gösteren Esad rejimi beklenmedik bir şekilde 13 gün içinde çöktü. Bu şok edici gelişmenin perde arkasında çok katmanlı olaylar ve figürler yer alıyor. Hikayenin merkezindeki isimlerden biri, uzun yıllar radikal gruplarla bağlı olan Kolani. Kolani'nin hikayesi bir Arap milliyetçisi, babanın oğlu olarak Suriye'de nispeten zengin bir ailede dünyaya gelmesiyle başlıyor. Ancak babasının aksine Kolani'nin fikirleri İslam'ı Araplık kimliğinin önüne koyuyordu. 18 yaşından itibaren radikal gruplara katılarak cihatçı ideolojiyi benimsedi. 11 Eylül saldırılarının ardından El-Kaide'ye katıldı ve Irak'ta Amerika Birleşik Devletleri işgaline direniş gösterirken hapse düştü. Hapiste geçirdiği 5 yıl boyunca Selefi görüşlerden kopmaya ve ılımlı fikirlere yönelmeye başladı. Sivil katliamlar, intihar bombacılığı ve mezhep şiddetine karşı durmaya başladı. Serbest bırakıldıktan sonra Kolani, El-Kaide'de kalmaya devam etti ve hapiste tanıştığı bir isim aracılığıyla El-Bağdadi ile temas kurdu. Ona sunduğu detaylı bir rapor sayesinde 6 militanıyla birlikte Suriye'de görevlendirildi. Kendi hedefi de zaten Suriye'de faaliyete geçmekti. Nusra cephesini kurarak Esad rejimine karşı savaşa girdi ve kısa sürede 2000 civarında militan topladı. Ancak El-Bağdadi'nin etkisi ve gerilimler nedeniyle daha bağımsız hareket etmeye başladı. 2013'te IŞİD'den ayrıldı ve Nusra'nın batıya saldırmayacağını ilan etti. Bu, Kolani'nin önemli bir dönüşümünün başlangıcıydı. 2017'de Kolani, El-Kaide'den ayrıldığını duyurdu ve Nusra cephesini HTŞ, Heyet Tahrir el-Şam olarak yeniden markalaştırdı. İdlib ve çevresindeki diğer grupları bünyesine katarak büyümeye başladı. Ancak Batı, Kolani'nin Selefi ideolojiden tamamen uzaklaştığına ikna olmadı. Batı ile temas kurmak amacıyla eski bir İngiliz diplomat üzerinden toplantılar düzenlendi ve Kolani, 2021'de Batı basınına verdiği röportajlarla imajını düzeltmeye çalıştı. 2020 yılında Suriye'deki ateşkes, HTŞ için önemli bir fırsat sundu. Kolani, El-Kaide yanlısı grupları tasfiye ederek İdlib'de kontrolü sağladı. HTŞ'nin dini konsey lideri, Batı'ya tehdit oluşturmadıklarını ve uluslararası yardıma ihtiyaç duyduklarını ifade etti. Kolani, şehirde halkın desteğini kazanmak için medya kurdu, tartışmalar düzenledi ve halkla daha fazla iç içe olmaya başladı.
2023'te casusluk faaliyetleri nedeniyle yüzlerce kişi tutuklandı ve Colani bazı kilit isimleri dışladı. Örgüt içi çekişmeler artarken Colani askeri kanadın başına geçti. Esad rejimi ise İdlib'e büyük bir saldırı başlattı. Ancak HTŞ, Batı ve Körfez ülkelerinin dolaylı desteğiyle karşı sınırlı direnişleri kırarak Şam'a kadar ilerledi. Esad rejimi ekonomik ve askeri çöküş nedeniyle hızla dağıldı. Ordusunun düşük maaşlı askerleri savaşmaktan vazgeçerken Rusya ve İran'dan beklenen destek gelmedi. Colani'nin liderliğindeki HTŞ, rejimi alt etme yolunda büyük bir zafer elde etti. Aynı zamanda Amerika Birleşik Devletleri ile irtibat halindeydi ve terör listesinden çıkma çabalarını sürdürüyordu. Sonunda Esad rejiminin çökmesiyle birlikte HTŞ ve Colani yeni bir dönemin kapısını aralamış oldu. Esad'ın akıbeti ise belirsizliğini koruyordu. 7 Aralık 2024'te Suriye devlet medyası Esad'ın Şam'dan kaçtığı iddialarını yalanladı. Ancak üst düzey subaylar Esad'ın bir uçakla Şam'dan ayrıldığını ve Rusya'ya sığındığını belirtti. 8 Aralık'ta Rus medyası Esad ve ailesinin Moskova'da olduğunu doğruladı. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in Esad'a şahsen sığınma hakkı verdiği açıklandı. Bu gelişmeler Esad rejiminin çöküşünün uluslararası yankılarını da beraberinde getirdi.